Aslında şöyle diyeyim, bir yerden başlamam gerekiyordu. Kendimi bu sektörde dayım sayesinde buldum. Ee, açıldığı zaman dayım işte gelsin yanımda çalışsın demiştim. İş dağılımı olduğu zaman tezgaha merak saldım. Çünkü orada bir şeyler olacağını biliyordum. Kendimi bir yerde bulacağımı biliyordum. Geldim, çalıştım. İşte e, Ferhat Ustam sağ olsun. Şu an buraya geldiysem onun emeklerinin sayesinde. İlk aldığım zaman yapabileceğimi biliyordum. İnsan içten bir şey istiyorsa gerçekten de başarır. Hani diyor ya, inanmak başarmanın yarısıdır. Gerçekten de öyle. Yapabileceğime inanıyordum. Tamam düştüm, hani olmayacak aşamaya geldim ama asla olmayacak da demedim. Olması için elimden gelen her şeyi yaptım ve şu an buradayım. Çok da mutluyum. İlk karar aldığım zaman ailem inanmadı aslında. Çünkü kadınların yapabileceği bir iş değil. Ki şunlar, ülkemizde şunu unutuyorlar ki kadınlar e, nasıl diyeyim, hani kadınlar şunu yapamaz, bunu yapamaz algısı var oldukça biz kadınlar daha çok şey başarıyoruz. Kadınlar her şeyi yapar, onu söyleyeyim. Ailem e, başta şaşırdı, inanmadılar ama sonradan videolarımı gördüğü zaman çok mutlu oldular, gurur duydular. Şu an arkamdalar, buradayım. Bakalım nasıl olacak. İzliyorlar, çoğu diyor ki helal olsun sana. Genellikle böyle oluyor, seviniyorlar. Ben de mutluyum. Lise mezunuyum, üniversiteye hazırlanıyorum. Hazırlanırken kendimi bu işte buldum. Bundan sonra da böyle olacak. Bu iş için her şeyi yapacağım. Daha iyi yerlere gelebilmek için elimden geleni yapacağım. Bu ülkede kadınlar şunu yapamaz, bunu yapamaz söylentisi oldukça biz kadınlar daha çok şey başarıyoruz. Erkeklerin yaptığı bütün işleri yapabiliriz. Yeter ki gönülden verelim o işe. İnanmak gerçekten de başarının yarısıdır. Biz istediğimiz her şeyi yaparız. Kadınlara söyleyeyim, yaptığınız şeyden utanmayın. İstediğiniz ne varsa onu yapın. Gerçekten de insan başarıyor.
E, genç kızımızın e, burada verdiği emek de çok önemlidir. Yani bu verdiği çabayla beraber bugün bugünleri görüyoruz. Çok güzel bir şekilde bir tablomuz var ve onu her zaman seyretmeye devam ediyoruz. Ve diğer gelecek güzel kızlarımızın da bu işlerde atik olması, daha hırslı olması, daha sosyal olması açısından çok önemlidir. Kendilerini daha iyi ifade etmesi ve kadına özgürlük verilmesinden yanayız. Tabii ki şu an Doğu Anadolu'da Şırnak bölgesinde şu gezdiğimiz ve gördüğümüz kadarıyla şu an tek yegane kadın dönercimiz Esra Hanım.
Evet, abi dağınık koymayın. Fotoğraf alınıyor. Evet.
Afiyet olsun.
Az önce verdiğimiz o değil miydi? Hadi. Hadi.